Irmak da fotoğraf çekeceğim Irmak. Irmak. <laughs> Irmak, Derin ne yapıyorsun kızım? Oo, ne yapıyorsun sen? Ay. Ne yapıyorsun annem? Irmak ne yapıyorsun kuzum? Ay yapmayın kızım. Anne cici, anne cici, anne cici.
Anne, anne.
Derin anne bak, derin anne bak. Ay ay derin kaydı. Oo, derin kaydırak yaptı. Oo, ah, derin düştü. Şimdi sıra Irmak'ta. Irmak geliyor. Ah! <laughs> Irmak, Irmak hoş geldin. Irmak hoş geldin. Irmak düştü. Aa, Irmak devrildi. Sıra derinde. De Aa, derin düştü. <laughs> Derin düştü. Ay anne ay. Derin hakikaten düştü. <laughs>